Selamünaleyküm Yasin Bey.
Aleykümselam Fuat abi.
Yasin Bey'le şu an Kör Sokağın bakı noktasındayız. Size Kör Sokağı tanıtacağız. Burada kaya heyelanları oluşuyor. Afet bölgesi olduğu için. Geçen yıl mı?
Yo, evvelki sene uçtuydu abi.
He. Yasin,
O kayanın üstünde de çok oturdum ha.
Allah muhafaza <laughs> yani tam orada çalışma yaparken üzerine oturmuş.
Vallahi.
Birkaç ay sonra da kaya uçmuş o kaya. Kayaların uçmasının sebebi ne Yasin?
Ya bu genellikle duvarlar, kayalar olsun bahara karşı uçar.
Evet.
Bahara doğru uçar. Kardağın ağaçlar, normal ağaçlar. Onlar kokları içine salıyor gibi.
Evet.
Ondan sonra onlar da kirko görevi görüyor. Yavaş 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 santim santim kalkıyor, ondan sonra uçuyor. Bu kadar yani.
Evet. Yani ağaçların aslında kayalık bölgelerde kesilmesi daha elverişli olur.
Olabilir abi. Çünkü afeti önler yani.
Evet, evet.
Ağaçlar ne de olsa kirko görevi yapıyor.
İdarecilerimize bunu duyuralım.
İnşallah.
Videomuzu izlerler. Kayaların yivlerinde büyüyen ağaçlarımızı kesilmesi lazım diyor Yasin Bey.
Memleketimiz çok güzel ya.
Evet.
Ben seviyorum abi.
Evet. Baharın güzelliği muhteşem diyor.
Vallahi. Bahar zenginlik abi. Kim ne derse desin.
Evet.
Her tarafı, her pencereden ayrı görünür memleket.
Evet.
Her tarafı ayrı bir güzel.
Burada peyzaj çalışması yapmış. Çok mükemmel olmuş. Harika çiçekler var.
Fasulye ektik, kabak ektik. Çiçeklerimiz on numara.
Evet.
Bademimiz asıllık badem. Çok yaşlı bir ağaç.
Maşallah maşallah. Burada tarih evimiz var. Var mı başka söylemek istediğin?
Vallahi ne diyeyim? Gelip göremeyenlere bir e, Güzelyurt manzarası sunalım dedik. Eğer becerebildiysek ne mutlu bize.
Evet. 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 Sizlerin özlemlerini giderebildiysek ne mutlu diyor Yasin Bey.
Ha.
Tamam. Görüşmek üzere inşallah. Başka bir videomuzda.
Herkese bol selamlar.
Aleykümselam. Baş üstüne herkese söylemiş olduk.